Yok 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 ben anladım. Bu çocuk bana boşuna kafa atmaz. Bana karşı sen dolduruyorsun Rıza'yı.
Ne doldurayım Bünyamin Bey, aşk olsun. Dolduğu falan yok. Zaten <laughs> doğuştan boş bir çocuktur Rıza. <laughs>
Sen kaşla göz arasını kayınçona mı gömdün lan? Ha? Aa, bacak kadar boyu var, türlü türlü huyu var.
Hayır efendim, espri yapıyorum. Boşuna endişe ettiniz yani, onu diyorum.
Ben paranoyam onu mu diyorsun?
Estağfurullah.
Hınkırma, en sinir olduğum şey. Paranoyaksam de bakalım nerede bu karalar Selahattin?
Hangi karolar?
Kara papazı, kara valesi, otoparkın karaları oğlum. 1200 kutu kara alınmış, otoparka 1198 kutu döşenmiş. Öteki iki kutu nereye gitti? Hindistan'a mı gitti, Indira Gandhi mi oldu?
Ya kırılmıştır, bir şey olmuştur.
Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi diyorsun yani ha? Şeytan sen misin yoksa? Gremlin seni. Cin olmadan adam mı çarpıyorsun lan sen? Ha? Git say kaç kara döşenmiş rapor ver bana.
Affedersiniz, hafızanızı tazelemek için söylüyorum. Otopark sizlere ömür. Yıktırdınız ya.
Moloz yığını orada duruyor. Git eşele molozları teker teker karaları say.
O moloz yığınının yüksekliği ne kadardır acaba? Çıkıp oradan serbest düşüş yapsam bu işkence de bitse.
Aa o ne?
Trabzon tereyağı memleketten geldi. İkram edeyim dedim.
Hii, köy tereyağı. Ben yıllarca İtalya'da nasıl özledim böyle şeyleri. Bunlar benim çocukluğum. Hatta Antep'teki yayla evi 102 yaşında zamansızca aramızdan ayrılan büyük ninem. Büyüksün. Yiyecek miyiz bunu kardeşim?
Yo, istiyorsan ev tutalım beraber yaşayın. Yüz yok, niye getirdik ya?
Şu an bütün çocukluk hatıralarım film şeridi gibi gözümde canlandı. Aa Mükerrem teyze. Aa şey de orada. Neydi o çocuğun adı ya? Faziletgillerin bitlenen oğlu. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Neredesin sen? Kabak kafa. <laughs> Ay, ay o eşekten düşmanımı geç. Onu geç, onu istemiyorum ya. Geç geç onu geç. Aa, dur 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 dur. Pas pas pas. Hii. Büyük ninenin sofrası. Ay köy tereyağı, çökelek incir reçeli. Nene <laughs> neler yapmışsın yine? <laughs> Nene, Nurhayat'a sütün kaymağını verme. O koca göbeğinle yakalamaç oynayamıyor sonra. <laughs> Bana ver ben yiyeyim. Ben de göbekliyim ama benim boya gidecekmiş değil mi nene?
Ya pardon, <laughs> pardon bölüyorum ama bizde her gün ev ekmeği yapılıyor. Getirsinler mi? Yani tereyağı kendini yalnız hissetmesin.
Ev ekmeği mi? Ya çok pissin evet.
Ha, kayınvalide çilek reçeli de yapacaktı. Akşamüstü çıkar. Ha? Onu da getirsinler, akşam çay saatinde yeriz. Ha? <laughs> Getirsinler mi? Bakın tükürük bezleriniz fazla mesai yapıyor, farkındayım.
Ev reçeli mi? Çay saati kaçta? Ha? Ne kadar var? Ne zaman pişer?
Benim canım, sen merak etme, ben onu da çarçabuk kıvamına getiririm. <laughs> Benim doğal yeteneğim bu.
Ya reçel ne zaman olur? Hadi ama ya. Of.
Şşş, efendi ol. Otur bakayım orada. Bak önünde kalem var, kağıt var. Resim yap bakayım nasıl yapayız. Güzel yapabiliyor musun?
O zaman uçan AVM yapayım mı, uzay AVM'si?
İyi aferin yap, çiz bakayım.
Ya reçel nerede ya?
Sayın Sekreter getirmeye gitti. Sen bekle, gelecek yiyecek, oldu mu?
O zaman en çok ben yiyeceğim.
Aferin sana. Bence de sen ye. Gıdandan kısma. Çünkü belli ki çocukken sana bir şey eksik ye demişler.
Of oğlum, bu telaşta ne çökeleği ya.
Benim annem, canım annem beni al kollarına. Yarım saate bana ev yapımı biberli çökelek yetiştir. Dile benden ne dilersen.
15 gün her akşam ayaklarımı ovacağım.
Bu söylediğin hariç.
Oldu, hadi selametle.
Ya anneciğim, ayaklarını çok beğeniyorum. Bazlama gibi, balon pide gibi. Fakat ben refleksoloji uzmanı olmadığım için yanlış bir yere baskı yaparım diye gidersin vallahi o bakımdan.
Hadi hadi, fırıldaklık yapma. Ben saatlerce ayakta durup sana biberli çökelek yapacağım. Sen o mübarek ayakları ovmayacaksın ha? Hadi git marketten al hadi.
10 günlük ayak masajı diyelim, müşteri olalım.
Çökelek acılı mı olsun, acısız mı?
Vallahi benim için her türlü acılı olacak.
Ha ha, Datça domatesi evet. Yarına
Ya ne oluyor burada?
Fasulye turşusu annesi yapmış. Reisi genel müdür yapalım mı?
Ya sabır.
Kırma, en kıl olduğum şey.
Ya ben onun için getirmedim bunları. İstemem öyle genel müdürlük falan. Titre mevkiye toymuş insanım.
Bense bunlara açım.
Reis zam yapayım mı sana?
Yok, 5 kuruş almam. Teklif bile etme sakın.
Bana teklif edebilirsiniz.
Piknik tipi. Ne giriyorsun parazit gibi araya? Ha? Ne oldu senin karo işin?
Elimde joker var. Ev yapımı biberli çökelek.
Hii, vallahi mı? Getir getir getir, ver ver ver.
Yarın da kayınvalide ev salçası yapacak.
Ne? Ev salçası mı?
Ha.
Ev salçası. Büyük ninemin uzmanlık alanı. Lezzet şahikası, kültür mirası. Hop duygulandım ben.
Estağfurullah. Demek esas olan salça ha? Jackpot ev salçası yani.
Geçen haftaya kadar bizim eve marketten salça girmemişti. Ama artık O zaman sen yarın salçayı getir. Yalnız böyle ayaküstü olmaz. Nurhayat'ı da çağırırız. Büyük nine anısına birer konuşma yapılır. Bir dakikalık saygı duruşunun ardından hep beraber ekmeğe salça sürer yeriz. Değil mi? Normali budur yani.
Çok normal. <laughs> Normal, normali bu. Normal değil.
Allah Allah. Şap gibi. Bu ne böyle ya? Ay. 50 kilo değil bu domatesler. Allah'ım neydi günahım? Mahsus yaptı. O saçaklı beni bitirmek için tuzak kurdu.
Anneciğim oldu mu salça?
Git buradan. Bunu görmemelisin. Bu benim eserim değil. Git buradan.
Çok mu kötü oldu ya?
Şap gibi ayol. Vıcık vıcık da yağ içinde. Ay yenecek gibi değil. O denizin boyu devrilsin. Nerede o?
Allah Allah. Benim canım kara kaşlar, güzel gözler, şirin sözler, tatlı diller. Bakın size neler neler getirdim. Bak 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 bak. Evet. Kaytaz böreği. Ev ekmeği. Çökelek. Zeytinyağlı sarma. Yukarıda saydıklarımın hepsi evde imal edildi. Hatta bu da Gülistan'ın seramik sınıfında yaptığı tabak, kül tablası veyahut <laughs> vazo. <laughs> Bu da el yapımı olduğu için neden olmasın dedim.
Salça.
Salça? Salça diye mi konuştuyduk biz en son? Ay. Neyse ben alternatif sunmak için böyle bir seçkiye yöneldim.
Bu değil. Bu değil. Bunlar çok sıradan. Bu hiç değil. Bunlar çok sıradan. Bunların hiçbiri değil. Daha farklı. İşte bu.
Reis sağ olsun, anacına salça yaptırıp getirmiş. Hem bize hem babamlara fazla fazla. Ah ninem, ruhun şad olsun ninem. Bu Karadeniz arkadaşı görüyorsun. Öyle bakınca bir şeye benzemiyor. Hani kamera flu çekiyor gibi. Kendinden kontrastı düşük bir tip, doğru. Ama sayesinde likopene doyacağız ninem.
Kaytaz böreği seven,
Tesadüf. Sabah şuradaki manava 14 kilo Datça domatesi gelmiş. Hepsini toplayıverdim.
çökelek isteyen,
Nurhayat, başlayalım mı?
Başlayalım abim. Bugün burada yakın zamanda kaybettiğimiz muhterem bir şahsı anmak adına toplanmış bulunmaktayız.
Bu senin için nine! Coşku seline kapıldım Nurhayat.
Farkındayım abicim. E aç da yiyelim bari. Duramayacaksın sen. Kız vallahi aynısı. Nineminkinin aynısı.
Çünkü onun ruhu şu an burada bizimle Nurhayat.
Tekisi tekiz konuşma abi. Geceleri korkuyorum sonra biliyorsun.
Okey ama vallahi da aynısı. Böyle bir şey olamaz ya, tıpkısı.
Hemşerim aynısı olacak tabii. Daha ne olacak? Zaten domatesle tuz. Biraz bilimsel bakın.
Aa, hop anılar geldi. Antep. Çocukluğumuzun yazları Nurhayat. Ruhi enişte koltukta horlaya horlaya uyuyor. <laughs> Hiç sevmezdim o adamı Nurhayat. Eski saatlerini yeni almış gibi hediye olarak verirdi bana. Kalk lan! Aa Sacit, ne yapıyorsun oğlum? Evlenmişsin ya sen. Nurhayat, senin çocukluğun şu an bisiklete biniyor.
Aa, dişimi kırdığım an değil mi? İleri sar onu.
Ay vallahi oymuş ya kız. Aman. Vay be reis kardeşim. Sağ olasın. Gel.
Benim o taraklarda çok bezim yoktu ya. Biraz yabani bir mizacım var. Bu sefer ben katılmasam.
Gel kardeşim ya. Gel Nurhayat.
Abim.
Selahattin.
benim canım.
Mal gibi duruyorsun orada. Resmen yürüyen görünmez işsizliksin ya. Git hallet şu karaları kardeşim. Hop çıktın sen. Çok zor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.